Bunun dışında yeni pandemi servisleri açılıyor ama onlar da hemen doluyor. Örneğin en son Bornova Dikmen bir servis açıldı.
Bu tedbirlerin alınması gerekiyor. Yani hatta hiç beklemeden.
Aşı belki hastalıktan tamamen korumasa da ağır hastalık ya da ölümleri engellemede %100'e yakın etkili olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aşı olanlar belki hasta olabilirler. Ancak ağır hasta ya da yoğun bakıma girme, vefat etme risklerinin çok daha azalacağını biliyoruz. O yüzden aşı olanların rehavete kapılmadan pandemi kurallarına çok katı bir şekilde uymaları, devam etmeleri gerekiyor. Hani aşı oldum bana bir şey olmaz anlayışı kesinlikle çok yanlış bir uygulama. Aşılarda tabii varyantları ne ölçüde etkili olduğunu çok iyi bilmiyoruz. Ancak şu anda elimizde bir silah var. O yüzden de hangi aşı olduğuna bakmaksızın etkili ve güvenli herhangi bir aşıyı bir an önce olmamız gerekiyor. Bu konudaki tereddütler eğer varsa yetkililer tarafından detaylı açıklamalar, tatmin edici açıklamalarla bu kafa karışıklıkları giderilmeli. Kamuoyunun aşı olması yönündeki telkinlerin devam etmesi gerekiyor. Aşı bireysel bir tercih değil, aşı toplumsal bir sorumluluk. Aşı olarak sadece kendimizi değil, yakın çevremizi, toplumdaki diğer kişileri de koruyacağımızı unutmayalım. Şimdi hastalığın nasıl yayıldığını biliyoruz. Özellikle kontrolsüz kalabalıklar, kapalı ortamlar, ev içi bulaşlar burada gerçekten çok önemli rol oynuyor. O yüzden gerekmedikçe dışarıya çıkmamak, kalabalıklara, toplu taşımlara gerekmedikçe katılmamak, kapalı ortamlardan uzak durmaya çalışmak önemli. Keza ev içi ziyaretlere, bir takım kutlama ya da törenlere bu süreçte mutlaka ara vermemiz gerekiyor. Aşı çok önemli bir konu. Bu konuda tekrar vurgulamak istiyorum. Bireysel bir tercih değil, toplumsal bir sorumluluk. En kısa zamanda toplumsal bağışıklığa ulaşabilmemiz için etkili bir aşılama oranına ulaşmamız lazım. Bu konuda herkesin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gerekiyor. Kesinlikle aşı oldum, ben hasta olmam anlayışı çok yanlış bir anlayış. Aşı olanların da daha düşük oranda olmakla beraber hasta olabilme olasılıkları var. O yüzden aşı olsak bile mutlaka maske, fiziksel mesafe, hijyen kurallarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle şu anda günlük 2200'e varan pozitif vakalarımız var. Yoğun bakımlar dolu şu an.